Ahi kelimesi Arapça kardeş, Türkçe cömert, yiğit, eli açık anlamlarına gelmektedir. Ahilik, dürüstlüğün, sevginin, dostluğun, yardımlaşmanın, hoşgörünün, bilginin ve dayanışmanın sanatla birleşimidir. Ahi Teşkilatı, Anadolu Selçukluları döneminde 13. yüzyılda kurulmuştur. Ahilik, Ahi Evran önderliğinde 32 esnafın birleşerek oluşturduğu kardeşlik teşkilatıdır. Amaç, işin erbabı ustalar, iyi esnaflar ve erdemli insanlar yetiştirmektir. Ahilik, 9 kademeli düzene dayalı bir teşkilattır. Yiğitlik, yamaklık, çıraklık, kalfalık ve ustalık şeklinde ilerleyen bir hiyerarşiye sahiptir. Her kademede en az 1001 gün emek verilmekte, usta icazet verirse bir üst kademeye geçilmektedir. Ahilikte en önemli kademe ustalığa geçiştir. Ustalığa terfi eden kalfa için şet kuşanma töreni yapılmaktadır. Şimdi yiğitlikten ustalığa tırmanan bir bakır ustasının geçirdiği aşamaları ve şet kuşanma törenini izleyelim. Anam beni ekmek tutsun diye emanet etti ustama. Emanet dediğime de bakmayın. Eti senin, kemiği benim. Usta al oğlanı, eli iş tutan, dili söz yutan bir er eyle dedi. Başladık ustamın yanında. İş iş de ne iş? Ben sandım ki usul erkan öğreneceğim. Haftaya üretime geçeceğim. Ah ah, nerede? Ustam ilk günden misafirlerin ayakkabılarını sildirdi bana. Ya usta, ben müşterinin ayakkabısını silmeye gelsem ayakkabıcı olurdum desem de dinletemedim. Önce misafire misafir demeyi öğren evlat dedi, çekti gitti. Öyle böyle geçti. 1001 günün sonunda vardım nihayet yamaklığa. Yamak oldum diye sevinecektim ama elimi hala değdiremedim bakırlara. Başladım tuvalet yıkamaya. Önce nefsini yen oğul, işin piri olmak kolay dedi usta. Bazen dellendim. Herkes usta olmak zorunda mı ya? Dedim kendi kendime. Tam bırakacaktım işi, kaçacaktım bayırlara, ustam tuttu elimden. Öyle kolay mı vazgeçeceksin? Oğul, böyle kolay kolay vazgeçeceksen senden ne adam olur ne de usta. Sana ne kız verirler ne de ev. Hadi var git yoluna demez mi bana? Ben yaparım bu işi dedim. Hem yolun sonunu görmeyeceksem buraya kadar gelmenin ne anlamı vardı? 1001 gün çalıştım, olmadı, yetmedi dedi usta. Madem yetmedi, 1001 gün daha çalıştım yamaklıkta. Nihayet vardım çıraklığa.
Sebatla ilerledim bu yolda. Ustam sus dedi, sustum. Dur dedi, durdum. İlim öğrendim, irfan öğrendim. Bir gün Kur'ansız yatmadım. Hakkı, hukuku öğrendim. Başladım bakırları kalaylamaya. Bin bir gün geçti böyle sebatla, aşkla, huzurla. Vardım kalfalığa. Ustamla geçirdiğim her gün hediyeydi bana. Oturmasından, kalkmasından ders çıkarttım kendime. Bakırlar sırdaşım oldu. Yavaş yavaş işledim. Sanatımı ilmek ilmek geliştirdim. Evlendim, yuva kurdum. Elim ekmek tutar oldu. Anamın yüzü güldü. Benden razı oldu. Günler günleri kovaladı, doldu kalfalık günlerim. Varacağım sizin huzurunuzda ustalığa. Ahilikte her usta bu meşakkatli yolu tamamlar ve şet kuşanma töreniyle ustalığa adım atar.